Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir sıfır T S I iki bin yirmi üç model Volkswagen T-Cross aracımızla beraberiz. Aracımıza Prins V S üç direkt enjeksiyon L P G kitimizle, e, otogaz dönüşümü gerçekleştirdik. Bugün aynı zamanda çok önemli bir konuğumuz var. Prins Marmara Teknik Sorumlumuz Çağlar Bey. Hoş geldin Çağlar abi.
Hoş bulduk Okan Bey.
Montaj esnasında bizimle beraberdin başından sonuna kadar. Değerlendirir misin ekibimizin montaj kalitesini, montaj işçiliğini?
Yani tabii ki değerlendirmek şöyle. Zaten ekibimiz bu konuda çok profesyonel. Hem Prins sistemleri konusunda hem de bu motorların, T S I motorların, direkt enjeksiyonlu motorların genel yapısı konusunda çok bilgili. İşinde usta kişiler. O yüzden zevkli bir iş oldu, zevkli bir montaj oldu. Sonucu da mutlu olacaktır diye düşünüyorum.
Hadi hızlıca o zaman montaj kolajımızı izleyelim. Sonrasında yol testimize geçelim Çağlar abi.
Tamam.
Volkswagen T-Cross montajımıza başlıyoruz. Öncelikle kendimize çalışma alanı yaratıyoruz. İlk olarak E V P beş yüz regülatörümüzün montajını yapıyoruz. Su girdi çıktılarımızı tamamlıyoruz. Sırada Kane enjektörümüz var. Manifoldumuzu Prins şemamıza uygun şekilde deliklerimizi açıyoruz. Kılavuzumuzu çekiyoruz. Loctite'ladığımız nozullarımızı yerine takıyoruz. Son olarak Kane enjektörlerimizin montajını tamamladığımızda böyle bir görüntümüz oluşuyor. Sırada elektronik kontrol ünitesi ve elektrik tesisatı montajımız var. Ön taraftaki son işlemimiz filtremiz. Filtremizi taktıktan sonra tank montajı ile işlemlerimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bagajımızda herhangi bir hacim kaybı yaşanmıyor. Sırada Avrupa tipi dolum ağzımız var. Aparatsız bir dolum ağzı kullandık. Depo kapağımız bunun için gayet uygundu. Alt borumuzu çekiyoruz ve Prins V S I üçün Volkswagen T-Cross için yazılımını yükleyerek sistemimizi aktif hale getiriyoruz.
Evet arkadaşlar, yol testimize başladık. Çağlar abi montajda zaten beraberdi bizimle. Ekibimizin montaj işini değerlendirir misin?
E, tabii ki zaten ekibimiz profesyonel. Hani bu araçlara da alışkın ve yatkın. Sistemimiz Prins V S üç D I oldu zaten. Sorunsuz bir montaj oldu. Yani gerek yakıt değerleri olarak gerek performans olarak ustalarımızın eline sağlık.
Daha önceden montaj yapmıştık Çağlar abi bu araçlara. İlk bir sene önce montaj yapmıştık T-Cross'a. Ustalarımız oldukça tecrübeli Volkswagen T-Cross konusunda, Polo konusunda. Aynı motor zaten. Bize çok fazla sayıda soru geliyor bu motorlarla ilgili. Sana sorma imkanı bulduk. Bize zaman ayırdın, teşekkür ederiz.
E, evet. E, Volkswagen bir sıfır T S I'larda tecrübemiz olan bir araba ve motor. Tabii ki ufak tefek farklılıklar, işte motor güçleri ve motordaki makyajlar dışında genel itibariyle bildiğimiz bir motor. İyi sonuçlar aldığımız, sorun yaşamadığımız, e, gayet kullanıcının da memnun kaldığı.
üç silindir motor mesela bu. En başta gelen sorulardan bir tanesi. üç silindir motora L P G olur mu?
Ya evet, üç silindir konusunda şöyle bir yanılgı olabilir. Yani üç silindir olunca daha güçsüz, daha zayıf, L P G'de daha verimsiz gibi düşünceler tabii ki akla gelebiliyor. Ama aracımız yani seksen bir kilowatt gayet güçlü üç silindir turbo bir araç ve direkt enjeksiyon.
Evet, bu kasada bir arabaya
Ve şu anda siz yani direksiyondaki arabanın üç silindir olduğunu düşünmüyorsunuz diye tahmin ediyorum.
yani dört silindir Polo neyse abi üç silindirde hayli hayli başarılı bence bu arabada.
Motor genel yapısı üç silindir T S I'de Volkswagen grubu bayağı başarılı. Gerek motor tasarımı gerek motorun performansı gayet iyi sonuçlar veriyor. E, motor ne kadar verimliyse biz de L P G'de o derece başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Performans olarak hem yakıt tüketimi olarak hem kullanım konforu olarak, yani benzin mi L P G mi Prins V S I üç D I ile ayırt etmek mümkün değil.
bir dört T S I'de kullandık biz. bir beş T S I'de Cuma günü Formentor montajımız var. Bu aracımız bir sıfır T S I. İnan araçta hiçbir eksiklik yaratmıyor bir sıfır olması. Ee, çok güzel bir motor yapmış Volkswagen burada.
Evet. Ya zaten şey izlerini göreceksiniz şimdi Cuma günkü montajınızda bir beş T S I ile ya bir sıfır T S I'nin benzerliklerini, yani birbirine yakın ürün olduklarını, aynı motorun izlerini göreceksiniz.
Peki Çağlar abi, T S I motorlarda özellikle neden Prins tercih etmemiz lazım? Biz Prins'ten başka bir şey takmıyoruz bu arada T S I motorlarda, tavsiye de etmiyoruz.
Ya, direkt enjeksiyon teknolojisi epey bir zamandır hayatımızda gelişmeye devam ediyor. Tabii ki bu araçlarda Prins de Ar-Ge'sini gün gün araç teknolojisi ayak uydurarak devam ettiriyor. Ya bugün direkt enjeksiyon konusunda bizim en büyük dezavantajlarımız bir performans, iki benzin tüketimi ki biz Prins'te bunu çoktan aşmış durumdayız. Zaten V S ikide de çok iyi sonuçlar alıyorduk. E, V S üçte de benzin tüketimi, benzin sarfiyatı çok az. L P G tüketimi, kullanımı, araç performansı da en üst noktada.
Ya önceki T-Cross dönüşümlerimizde kullanıcılarla görüşme yaptığımızda bize benzini unuttum diyor. Yani arabayı kullanırken benzin ibresinin düştüğünü görmüyorum artık. Çok rahatım diyor. Rahat kullanıyorum diyor. Oldukça başarılı L P G dönüşüm açısından.
Ya orada yani bize gelen sorularda ben genelde şey diyorum, hani tüketim konusunda merak edip soranlarda yani M P I bir araçtan farklı bir tüketim yaşamazsınız diye söylüyorum. Çünkü hani motor sıcaklığı belli dereceye, ayarlanan dereceye gelince L P G'ye geçer.
Evet evet.
Yani çok aşırı dediğiniz gibi böyle top noktalarda zorlanmalar olmadığı sürece çok fazla bir takviye söz konusu değil.
Yani normal kullanımda biz yarım litre öngörüyoruz değil mi maksimum bu araçlar?
Yani maksimum yüz kilometrede yani bir litreyi görmüyor diyebilirim.
dört yüz elli beş yüz kilometreler bu araba için oldukça güzel menziller L P G'de. Tüketim açısından ciddi tasarruf sağlıyor.
E tabii ki yani burada işin asıl can alıcı noktası yani bizim aracı tanıyor olmamız, aracı daha öncesinden dönüşüm yapıyor olmamız ve sistemimizin de bunun üzerine koyarak gitmesi.
Evet. Evet.
Yani biz bir yenilik yaptığımız zaman zaten aracın bütün özelliklerini, işte motorun bütün ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde tasarlamalar yapılıyor.
İstersen bir de performans test edelim Çağlar abi. Olmazsa olmazımız.
Sürekli performans testi yaptığınız için alışkınsınız.
Alışkınız şimdi kalkıyoruz Çağlar abi.
Yani gayet başarılı Çağlar abi. Hızlanması bir anda doksan kilometreye geliverdi hızı. Oldukça güzel bir hızlanma bu araba için.
Zaten buradaki yakıt motor verilerimizden de her şeyin benzinle birebir aynı olduğunu görebiliyoruz. Burada regülatör basıncımız V S I üçte E V P regülatör kullanıyoruz. Motorun ihtiyacı kadar basınç ayarlaması yapıyor. Bu da anlık bir avantaj sağlıyor. Yani motorun anlık ihtiyacına anında cevap verebilen bir regülatörümüz var.
Yani ne eksik ne fazla, ne ihtiyaç varsa onu veriyor.
Evet, doğrusu.
Kane enjektörle beraber harika bir performans sunuyor bize.
Ben zaten E V P regülatörü ikinci bir enjektör olarak adlandırıyorum.
Değil mi? Çift enjektör.
Tabii ki yani motorun ihtiyacı olan yakıtın seviyesini ayarlamak çok mü-, müthiş bir olay.
<laughs> Çağlar abi teşekkür ederiz. Bizi aydınlattın motor konusunda, L P G sistemimiz konusunda. Aracımızın sahibine güle güle kullanmasını dilerim. Prins'e tercih ederek çok iyi bir yatırım yaptı. yüzde elli tasarruf sağlayacak bundan sonraki kullanımlarında.
E, tabii ki biz de müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. En ufak bir şikayetinde bile bizim yanında olduğunu, e, bilmesi yeterli.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayalım. Araçla ve L P G sistemi ile ilgili sorularınızı kanalımızın yorumlar bölümünden bize iletebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.
Görüşmek üzere.